Evet, siz buyurun geçin isterseniz bir sonra başlayalım. Türkiye'nin başkenti ve rap'in de başkenti Ankara'dayız. Bahçeli'deyiz şu an. İnsanlara Türkçe rap hakkında sorular soracağım. Hocam buyurun lütfen lütfen lütfen. Lütfen hocam biz de Aktanız. Buyurun. <laughs> Şimdi o sorulara geçelim o zaman.
Falan öyle.
お前はもう死んでいる。何？
Kanka daha ne çıksın abi.
Hocam merhabalar. Sizi böyle işte buradan gördük, size bir soru sormaya geldik.
Buyurun.
Rap dinliyor muyuz?
Yerine göre.
Peki dinlediğin en iyi rapçilerin arasında ilk üçü bana bir sayabilir misin?
Bir, hepimizin kalbinde olan Ceza.
Evet, Ceza. Çok kim acaba?
Sagopa. Sagopa Kajmer.
Evet, Sagopa. O zaman sen old school'cusun.
Biz biraz eskilerdeniz.
Evet, eskiler.
Aynen.
Abi üçü de Şehinşah'a koyalım.
Kimi?
Şehinşah.
Üçe bir Şehinşah geldi yönetmenim. Üçe bir Şehinşah geldi. Çok Uzigil'in tayfa mı, Ebogil'in tayfa mı? Hani aralarında bir çatışma olmuştu ya bir ara.
Biz de mahalleden geldik.
Evet.
O yüzden Uzi diyelim ama bizim de gençliğimiz zor geçti.
Evet. Eyvallah.
O yüzden de Ebo diyelim. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Yapayım mı?
Peki siz Ankara neresinde oturuyorsunuz?
Ben Akdere.
Mamak. Mamak çok çok güzel. Bana en sevdiğiniz ilk üç ismi sayabilir misiniz?
Abi birincisi Blok 3, ikincisi Uzi, üçüncüsü Çakal.
Evet. Evet. Çakal çok güzel.
Vallahi çok güzel söylüyor.
Çakal'ı pek sen o tarz değil gibi hissettim. Uzi ve Ebo'nun arasında bir şeyler geçmişti bir ara, hatırladınız mı? Bir tartışmayı.
Yok onu bilmiyorum.
Onların tayfayı mı seviyorsun yoksa Ebogil'in tayfayı mı seviyorsun? Uzi mi Ebo mu?
Ebo, Ebo abi.
Tamam, paylaşacağız. Eyvallah, görüşürüz kardeşim. <laughs> Eyvallah, öpüyorum. Eyvallah, görüşürüz kardeşim. Hocam merhabalar. Şu an hangi parçayı dinliyorsunuz acaba? Çok çok merak ettim.
Allah ya diye bir şey var, şarkı var, onu dinliyorum.
Evet hocam.
O çok güzel.
Rap dinliyor musun peki?
Evet.
Rap değil baba pop yapıyorum. Yani cuppa cuppa cup kop yapıyorum diyorsun.
Doğrudur.
Türkçe rap dinliyor musun? Rap.
Yani.
Peki hangilerini dinliyorsun? Kim var mesela?
Karışık.
Kim? Bana isim verebilir misin?
Ya hemen hemen hepsini dinliyorum ben.
Evet, çok çok güzel. O zaman bir isteğin var mı benden?
Canınızın sağlığı, kolay gelsin.
Çok çok görüşürüz. Kendine iyi bak kardeşim benim.